Ekranlarınızın başına hoş geldiniz. Haftanın dördüncü gününe bomba gibi girdik. Sizin de buraya gelebilmeniz için hemen başvuru adreslerini veriyorum. www.kanald.com.tr <laughs> ve Ayten WhatsApp'tan tüm ekran başındaki değerli izleyicilerimiz ve Azerbaycan'dan bizi izleyen, buraya gelmek isteyen seyircilerimiz, izleyicilerimiz, sevenlerimiz için 0539 570 37 07. Çıkın, çıkın, gelin anacığım. Teşekkür ederim Ayten'cim. Haftanın dördüncü günü. Dananın kuyruğu koptu kopacak. Merhabalar.
Merhaba.
Harika görünüyorsunuz.
Teşekkür ederim. Sizlere.
Çok hoşsunuz. Pek güzelsiniz.
Teşekkür ederiz. Siz de öylesiniz.
Önce bir anonsum var, sonra sizinle tek tek ilgileneceğim. Dünyayı ve ülkemizi etkisi altına alan Covid-19 salgın sürecinde yapmış olduğumuz program çekimlerinde koronavirüsle mücadele kapsamında alınabilecek tüm önlemlere harfiyen uymaktayız. Çekim başlamadan önce düzenli olarak tüm ekip ve yarışmacılarımıza test yapılmakta, günlük olarak stüdyolarımız dezenfekte edilmekte, düzenli olarak tüm ekibin ateş ölçümleri yapılmakta, maske kullanımına ve mesafeye özen gösterilmektedir. Unutmayalım ki koronavirüs alacağımız tedbirlerden daha güçlü değildir. Şimdi çok da güzel uygulamalı anlattık maşallah. Kaldırın örtüleri. Ne yapacağız?
Gözleme, bunda benim hiç iyi bir anım yok burada.
Ece,
Poğaça mı yapacağız?
Ayten.
Gözleme Seda Hanım.
Gözleme.
Bir tek Ece bilmedi.
Ama aşçıydı, nasıl olur?
Bilmem, sor bakalım.
Hep aşağı bilecek değil, bir şey kayda yok.
Aynı malzemelerle poğaça da yapılabilir.
Açın defterleri, çıkarın kalemleri.
Neyse öyle olsun.
Ekran başı, siz de el açması peynirli gözleme tarifi için malzeme listesini veriyorum. Hamuru için yarım paket yaş maya, 3 bardak ılık su, 1 tatlı kaşığı tuz, aldığı kadar da un. İç harcı için 200 gram beyaz peynir, 2 su bardağı rendelenmiş kaşar peyniri, yarım demet maydanoz, yağlamak için de sıvı yağ. Bu kadar kolay.
Şimdi mutlaka ki siz bilmeseniz, yapmamış olsanız bile kayınvalideleriniz mutlaka ki yapmışlardır. O yüzden püf noktalarını öğrenmeniz için size tam 90 saniye veriyorum. 90 saniye sonra buradayım.
Mayayı koyuyorum. 2 bardak suyla mayayı bir açıyorum. Ondan sonra azar azar unu ilave ediyorum.
2 su bardak ılık su. Sıcak olmasın ama soğuk olsun. Sıcak olursa kabarması zor olur. Bak açık konuşayım.
Unun içerisine mayayı lönk edenek dökme. Bu mayayı hazırladın ya ılık suyla. Az az bundan alıp yoğur.
Yani ununu Aha, yay.
Bu sefer yayacağım içini.
İçini yay. Böyle kapattın mı onu ne yap biliyor musun? Şöyle kenarlarını şöyle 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 bastır.
Çok yapmam ama çok sönük de bırakmam.
Tamam.
Peyniri koy. Kapat. Tekrar yağla. Kapat. Tekrar yağla iki tarafını, anladın mı?
Üzerine de bez ört. Nemli bez ört ama. Nemli bez ya da streç film varsa streç film ört.
Bak benim şeklime dikkat et.
Edeceğim ama yamuk yamuk yapma diyorum sana.
Ya elimden geleni yapacağım. Ben hamur işinde gözlemeyi yapamıyorum.
5, 4, 3, 2, 1 ve süreniz doldu. Ana kraliçeler, sizi odanıza alıyorum.
Tamam mı?
Bol şans diliyorum.
Hadi Sevdacığım, Nerimancığım, Nagihancığım, Fatmacığım.
Az büyük olabilir ama çok da büyük değil.
Sizin sesiniz benim kulağımı tırmalıyor ya.
Öyle mi?
Canım benim, ben koristim.
Sevda teyze ses yarışmasına geldim sanıyor.
Sesi güzel, söyler.
Benim annemin sesi daha güzel. Kadın koroya gidiyor be.
Söylesin de görelim o zaman.
Anne, bir şarkı söyler misin?
Gelinim mutfakta, gelinim mutfakta.
Siz koristsiniz ama ben solistim. Gelinim mutfakta, yemeği tabakta, tadı damakta, gelinim mutfakta. Siz hiç saç gözlemesi dışarıda yememişsiniz hanımefendi.
Ben sana burada bir gözleme yaparım var ya, ağzın açık kalır.
Ben sizi burada ortada düelloya davet ediyorum. Görelim gözlemenizi.
Esra kayınvalidesine öyle bir sürpriz hazırladı ki.
Bana dağınık diyen kayınvalidem tenceresini musluğun içine bırakıvermiş. Sıkı durun, dudaklarınız uçuklayabilir. Kayınvalidem giyinme dolabının kulplarını altın kaplama yaptırdı.
Sen ne yaptın Esra? Kıskandın mı kızım?
O nasıl bir oda, nasıl bir ev?
Görsün millet şimdi, gerçekler acıtır.
Gelinlerim, sürenizi söylüyorum. Tam 40 dakika.
Aa.
Kolay bu, yaparsınız. Hazır mısınız? Her şey tamam. Tüyoları aldınız. Sayıyorum. 5, 4, 3, 2, 1. Başlayın.
Hanımlar.
Evet.
Bugün Perşembe.
Evet.
Altınları biz alacağız. Çok güzel gidiyoruz. Aytencim bu yemeği de çok güzel yapacak.
Daha yarın var.
Çok güzel yapacak. Sizler burada oturun. Konuşun. Ayten şöyle oynuyor, böyle oynuyor diye.
Ha, evet, evet.
Ama Ayten oynarken yemeklerini de yapıyor. Çok da güzel altınlarımızı da alıyoruz.
Neriman Hanım siz de güzel oynuyorsunuz gelinizle birlikte. Dün gördük sizin koalisyon kurma çabalarınızı, insanları yanınıza toplama çabalarınızı ama boşa çıktı. Halbuki beni çağırıp yanınıza Sevda Hanım ben sizden korktum, ben sizden çekindim deseydiniz inan daha makbuldü.
Sevda Hanım, Sevda Hanım ben sizi dinledim, siz de beni dinleyin.
Siz de güzel oynuyorsunuz. Hı hı.
Bakın siz <clears throat> bizden korktunuz. Fatma Hanım'ı yanınıza çekip bizi burada iki kişi bıraktınız ama ben tek kişi de olsam gene sizle mücadele ederim. Korkunuzdan Fatma Hanım'ı yanına çektiniz. Hiç olmazsa burayı boşaltayım bana gelsinler diye sizin korkunuz vardı. O kadar biliyordun.
Fatma Hanım benim gölgemde yaşayacak bir kadın değil.
Annem benim o kadar biliyordun, o programı izledin de niye Fatma Hanım'ı yanına aldın?
Söyle. Fatma Hanım öyle bir kadın değil. Fatma Hanım öyle gölgede yaşayacak bir kadın değil. Bir ona bakar bir de kendinize bakın lütfen.
Bir daha söyle bakayım.
Ne demek? Hayır.
Teşekkür ederim.
Öyle bir insan değil.
Fatma Hanım'ı nereye götürsen oraya gider o. Biliyor musun?
Kendisini tarif
Yok, hayır.
Herkesin yanına gidiyor.
ediyorum efendim. Neriman Hanım dikkatli konuşun efendim, dikkatli konuşun. Bunu yapacak olan bir insan var, o da sizsiniz.
Evet.
O da sizsiniz. Bir böylesiniz, bir böylesiniz. Anlatabiliyor muyum? Ama bunu iyi anlayın yani.
Çok şükür içinizde bir tek kendimi bozmadım ya. Allah'ıma binlerce kere şükürler olsun. Dedim
Niye siz o koalisyona girmediniz mi?
canım, canım çağrıldık ama niçin çağrıldığımızı bilmiyorduk ama olsun.
Çak çak yapmadınız mı? Her çağrıldığınız yerde.
Ben sözümde durdum ve sözümün de eriyim.
Hayır. Size her teklif edilen şeyi kabul mü edeceksiniz?
Hiç çark etmedim, hiç çark etmedim.
Hayır efendim. Ben doğru bulduğumu kabul ederim. Doğru bulmadığımı kabul etmem.
Ece'ye biri verdim, Ece'ye biri verdim.
Beni çağırsaydı sizin için koalisyon ya da Fatma Hanım için koalisyon düşünseydi ben hayır derdim.
Kızlar bu hafta da çeyreği ben aldım. Ne diyorsunuz?
Hayırlı uğurlu olsun, güle güle harca ama yeter artık diyoruz.
Böyle gözüküyor. Acaba kim gidecek sizce?
Sence kim gidecek?
Kim gitmesini istersin?
Bunun sencesi mi var Sedacığım? Belli değil mi?
Ya bilmem, sana soruyorum ben. Sence kim diyorum yani.
Ya şöyle bir bakayım anla.
Ben de buradan buradan bakayım sana.
Şöyle bir bakayım anla artık.
Ben sana buradan bakayım. Seni yollayacağız.
Sen mi beni yollayacaksın tatlım?
Evet, ben seni yollayacağım.
Ay böyle var ya büyük büyük konuşanlara bayılıyorum Seda ya.
Ben de.
Sonra da böyle gidiyorlar ya.